Merhaba Burç TV takipçileri. Şimdi sizler için ikili bir fal kapattım. Bir tanesini seçmenizi rica ediyorum. Yani istediğiniz bir şey için ya da bir başkasının niyeti için, bir tanesini kendiniz için, diğerini sevdiğiniz bir yakınınız için, eşiniz için veya çocuğunuz için, bir niyetiniz için de tutup seçebilirsiniz. Ben de seçmiş olduğunuz falları tek tek yorumlamaya çalışacağım. Bakalım niyetinizde, kısmetlerinizde, düşüncelerinizde ya da beklentilerinizde neler var, neler olacak. İlk önce bu renkli tabaktan başlamak istiyorum. Bu fincanı seçen takipçiler için şimdi yorumlamak istiyorum. Bakalım neler çıkmış niyetinizde. Evet, upuzun aydınlık bir yol var. <clears throat> Ve açık bir de kısa bir yolunuz var. Yani sanki bir uzun yol, bir de arkasından gelecek kısa bir yol. Burada kopmuş olduğunuz, bağınızın koptuğu fakat uzakta olan bir kişinin size yakınlaşmaya çalıştığını görüyorum. Sanki arayı düzeltmeye çalışan bir insan var hayatınızda ya da insan olacak. Ve şunu söylemek istiyorum. O kadar kalbinizden birçok şeyi silmişsiniz ki, o kadar düşünceli ve kederli çıkmışsınız ki oldukça yıpranmışsınız. Yani bütün sanki kara bulutlar hep üzerinizde dolaşmış gibi, bir türlü bir çıkış yolu, çıkış noktası bulamıyor gibisiniz. Birçok şeyi üst üste yaşamışsınız. Bir kere bir ilişki sanki noktalanmış, bitmiş ya da bitmek üzere diyebilirim. Yani kötü giden bir ilişki, bir evlilik de olabilir bu tabii ki. Ve yani bir kara bulut evet dolaşıyor üzerinizde ve sanki bir konuda çok pişmansınız. Yani sanki duygularınıza çok yenilmişsiniz. Bir insanın sürekli değişeceğini, davranışlarının düzelebileceğini düşünmüşsünüz. Sürekli şans vermişsiniz bu kişiye. Ve çabanızın da boşa çıktığını görünce inanın büyük bir üzüntü içerisine girmişsiniz. Fakat dediğim gibi içinizden bakın birçok şey siliniyor, silinmiş. Keskin bir çizginiz olacak bir defa. Bu öyle, özellikle gelecek yeni senede, yeni yılda bunu söyleyebilirim. Keskin çizgileriniz ve kurallarınız olacak. Yapmayacağınız şeyleri düşünmeyeceksiniz bile. Biriyle oturup ciddi ciddi bir konuda konuşacaksınız. Sanki bir karar aşamasında olabilirsiniz. Sürekli ertelediğiniz bir konuşma olabilir bu. Yani sürekli yapmanız gereken, aslında uzun zamandır beklediğiniz, yapmanız gereken bir konuşmayı bu kişiyle yakın zamanda yapacaksınız. Yani bir şey ya bitecek ya iyileştirip devam edeceksiniz. Bunun kararını vereceksiniz sevgili Burç TV takipçileri. Aslında çok duygusal bir insan olduğunuz için de Fazla yara alıyorsunuz. Yani fazla derin hissediyorsunuz düşüncelerinizi, duygularınızı. Yani yaşadığınız birçok şeye iki katı yaşıyorsunuz. Bu sevincinizde aynı, üzüntünüzde de aynı. Yani çok coşkulu bir kişiliğe sahipsiniz. Fakat önünüze gelecek olan bir kısmet var, nasipli bir iş var. Sanki tamamıyla böyle kendinizi başka bir yöne çevireceksiniz. Hani bu sanki işinize odaklanacaksınız, yapmak istediğiniz bir şey olabilir, bir başka iş olabilir. Yani sanki bütün böyle kafanızı kendi işinize, gücünüze vererek böyle yaşadığınız bir takım sıkıntıları unutmaya çalışıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi burada yine gözyaşı akıyor. Çok içinize akıtmışsınız. Yani hakikaten biriktirip biriktirip içerinizde akıttığınız gözyaşları artık hani böyle sel olmuş gibi. Çok karışık düşünceleriniz, çok kaygılısınız, endişelisiniz. Yani hakikaten büyük bir sıkıntı içindesiniz. Aslında duygularınıza yine esir olmak istemiyorsunuz ki nedenini de söylemek istiyorum. Duygusal davrandığınız zaman insanlar sanki bu ikili ilişkilerde de olabilir, arkadaşlık ilişkilerinizde de olabilir. Yani duygusal anlamda bir şeye yaklaştığınız zaman sanki insanlar bunu kullanıyor. Yani evet affediyor, evet alttan alıyor diyerek sanki böyle daha rahat davrandıklarını hissediyorsunuz zaten. Bunu farkındasınız bunun. Ama dediğim gibi bir bıçak gibi böyle bir şey çekeceksiniz. Hani aranızdaki olan insanlara, bunu size yaşatan kişilere ya da bu tür davranışlarda bulunan insanlara bir kere bir mesafe koyacaksınız, bir çizgi çekeceksiniz. Ve bir kere hayatınızda çok yaklaştırmayacaksınız bu tarzda, bu tipte insanları. Hakikaten ama nasipli bir iş var. Hani nasip, kısmet hakikaten ayağınıza geliyor. Şansınız sanki bir anda maddi olarak hani güzel olacak, ilerleyecek. Öyle söyleyebilirim. Hani maddi anlamda daha iyi şeyler olacak. Bir kere hani sarsılmayacaksınız. Böyle maddi sorun yaşamayacaksınız gelecek olan yılda özellikle. Çünkü üst üste birikmiş bazı maddi anlamda sıkıntılarınız olmuş. Bunlar da sizi biraz daraltmış. O anlamda bir aydınlık söz konusu. Nasip ve kısmet dediğim gibi ayağınıza gelecek. Şimdi tabağınızı yorumlamak istiyorum. Bakalım tabağınızda neler çıkmış. Evet, burada şöyle bakalım.
Sanki akıp giden hayaller, yıkılan hayaller, yani hakikaten kendinizi çok sanki eziyet ediyor gibisiniz. Yani aslında karşı taraftaki insanın size neler yaptığını, hayatınıza ne derece zarar verdiğinin, her şeyin farkındasınız. Fakat hani vicdanınız o kadar, hani merhametiniz o kadar yüksek ki bazen zaman zaman kendinizle baş başa kaldığınız zaman kendinizi sorguluyorsunuz. Çünkü yani hata bende mi, işte ben neler yaptım ya da neler yapabilirdim diye böyle sanki soru cevap gibi ama hep kendinizle ilgili konuşuyorsunuz. Ve iki insandan alacağınız güzel bir haberle birlikte bir işe atılacaksınız. Yani yapmanız gereken, istediğiniz, beklediğiniz bir şeyi sanki almış olduğunuz bir kararla hayata geçireceksiniz. Bunu yapacaksınız ve evet, aydınlık var. Aydınlık, bir kere aydınlık, ışık, hani yollar ışık içinde, aydınlık içinde çıkmış. Bir güzel haber gelecek. İki kişi buna çok seviniyor. Yani alacağınız habere iki insan çok sevinecek ve sanki size hakikaten bir konuda destek olacaklar. Yani size böyle bir enerji verecek bu haber, işte böyle bir hareketlendirecek. Sanki uzun zamandır beklediğiniz, istediğiniz bir haber. Yani sanki hani bir haber beklersiniz, bir haberi duyar duymaz bir arayışa geçersiniz, yapmak istediğiniz bir şey yaparsınız. Aynı onun gibi. Hani bu almış olduğunuz, beklediğiniz haber size hayırlı bir şekilde gelecek, iyi bir şekilde, iyi bir, güzel bir haber gelecek. Ve siz bu haberle beraber bir işe atılacaksınız. Bir kere sanki böyle sağlam, ayağınızı böyle bir sağlama alacaksınız. Hani biraz kendinizle ilgili gelişmeler olacak, hayatla ilgili. Yani kendinizi sanki geliştireceksiniz. Özellikle de yapmış olduğunuz ya da yapmak istediğiniz bir işle ilgili. Sanki hani böyle artık yatırımı kendime yapayım, işte kendimle ilgili bir donanımım olsun diye böyle bir uğraşacaksınız, çabalayacaksınız ve sonu da hakikaten sizin için güzel olacak. Yani bu boşa harcamayacağınız, boşa yapmayacağınız bir güzel bir iş olacak. Sadece Şunu söylemek istiyorum. Yani bu dönemin gelip geçici olduğunu size söylemek istiyorum. Dediğim gibi ikili ilişkide ya bir nokta koyacaksınız ya devam ettireceksiniz. Ama devam ederseniz sanki bu insan sizden daha aşağıda duruyor. Yani yaptığı birçok hatanın farkında olacak. İşte belki o hatalarını tekrar denemeyecek. Sanki karşınızdaki kişi için hakikaten kötü bir tecrübe, kötü bir deneyim olmuş. İnanın bu hatalarını bir daha tekrarlamayacak. Sadece kendisine güvenmenizi isteyecek sizden. Yani konuşmanız bu anlamda olacak. Çünkü şu an iki ayrı uçtasınız. Yani dediğim gibi ya devam ediyorsunuz ya geri dönüyorsunuz. Tamamıyla bu sizin elinizde. Sadece o kişiye güvenmeniz, inanmanız gerekiyor. Sevgili Burç TV takipçileri, inşallah her şey gönlünüzce olur diyorum. Merhaba Burç TV takipçileri. Şimdi de diğer fincanı seçen takipçiler için bu fincanı yorumlamak istiyorum. Bakalım bu fincanda size neler çıkmış, sizi neler bekliyor. Burada güzel müjdeli bir haber var. Yani sizi heyecanlandıracak güzel müjdeli bir haber sizi bekliyor. Ve burada iki kişi de sanki bir şeyin olması için hani el birliğiyle, yani birbirine gönül vererek sanki dua ediyorlar. Yani iki kişisiniz ve bir şeyin olması için içten, samimi bir şekilde el ele vererek dua ediyorsunuz ve inanın duanızın karşılığını alacaksınız. Bu iki kişiyle ilgili, ilerisiyle ilgili, hayatla ilgili bir dilek, niyet diyebilirim. Ve yani sanki burada bir derdiniz, bir sıkıntınız var ve sanki hani böyle bir ahtapot gibi, yani böyle her yere sarılmış gibi, her yerde böyle eli kolu uzanan, her yere böyle yetişen bir kişi, yetişen bir insan, yani her şeye karışan, her yere ulaşmaya çalışan, başka insanların sanki hayatına müdahale etmiş eden bir kişi, yani ahtapot şeklinde çıkmış. Sanki hani bir sıkıntınız, bu kişiyle ilgili bir derdiniz var, bir sorununuz var. Yalnız bir şeye siz çok odaklanmışsınız. Sanki biriyle hani böyle lades tutarız ya, dilek dileriz, işte iddiaya gireriz. Sanki böyle bir iddia söz konusu bir kişiyle aranızda. Yani bir şeyi başarırsın, yaparsın ya da yapamazsın vesaire gibi.
Bir söz konusu bir durum var aranızda. Sanki yapacağınız, başaracağınız bir şeyi bu kişiye hani böyle ispatlamaya çalışıyorsunuz. Hani bir başarıyı elde edeceksiniz, siz kazanacaksınız ve ben yaptım diyeceksiniz. Yani kendi kendinize kutlayacaksınız bu anlamda. Ve size uzak bir yoldan bir haber gelecek. Sanki siz bir şehir dışı bir yolculuk yapacaksınız. Bununla ilgili gelen bir haberle ilgili farklı bir şehire gideceksiniz. Dediğim gibi sanki hayatınızda bir ahtapot, yani her yere ulaşmaya çalışıyor, her şeye karışıyor ve yani sizi birçok şeyden böyle koparmış, yani umutsuz olmuşsunuz. Hani bezdirmiş, yani yıldırmış bir insan var hayatınızda. Bir şeylere çözüm üretmeye çalışıyorsunuz. Devamlı böyle düşünüyorsunuz. Ve burada bir hayat ağacı çıkmış. Yani hayatınızla ilgili, yaşantınızla ilgili, gelecekle ilgili planlar yapacaksınız. Ve gelecek yeni senede özellikle yılın ilk aylarında çok güzel bir adım, çok güzel bir başlangıç yapacaksınız. Sizi düşünen, gerçekten sizi tüm benliğiyle seven bir insan var. Ve hakikaten zaten bunun değerini biliyorsunuz, birçok şeyin farkındasınız. Birçok zorla, birçok yenilgi de olsa beraber göğüs germişsiniz, beraber el ele vermişsiniz. Ve gizli kapaklı arkanızdan sanki bir iş çevrilmiş ve bunu ortaya çıkaracaksınız sanki. Yani size yapılan bir yanlışı, arkanızdan çevrilen bir işi ortaya çıkaracaksınız ve insanların ne kadar ve ne kadar neler yapabileceğini bir kez daha anlamış olacaksınız. Hiç hak etmediğiniz bir takım olaylarla karşılaşmışsınız ve hakikaten kırgınlıklarınız var. Yani kırgınsınız bir takım insanlara. Fakat elinizde inanın bir makas var ve kesip atacaksınız. Yani size iyi gelmeyen her ne varsa, bu kişilerde olabilir ve bir olay da olabilir. Yani üçüncü şahıslar olabilir. Bir makası elinize alıyorsunuz ve yani ipi ucunu kesiyorsunuz, öyle söyleyeyim size. Yani birçok kişiyle belki bağınızı koparacaksınız bu anlamda.
Ve hakikaten bir adımınız hazır. Yani gelecek olan bir haberle sanki bir start veriyorsunuz. Yani bir yola çıkıyorsunuz, bir yola adım atıyorsunuz. Ve iki vakitte, iki zaman içerisinde inşallah hani bu yeni yılın ilk ikinci ayında olsun. Bu yaptığınız işin kazancını güzel bir şekilde alacaksınız. Yani çalışmanızın, vermiş olduğunuzun emeğin karşılığını alacaksınız. Sadece iki kişi arasında çok gelgit yaşıyorsunuz. Yani iki arada bir derede gibi, hani iki kişinin içinde böyle bir sıkışmış hissediyorsunuz. Bir takım insanların size baskı kurması biraz hayatınızı zorlaştırıyor, sıkıyor diyebilirim. Bakalım tabağınızda neler çıkmış. Evet, gördüğünüz gibi bir balık var hanenizde. Evinizin içinde olacak bir sürpriz haber. Yani bütün aileniz, anneniz, babanız ya da işte kardeşleriniz varsa bütün evin içindeki insanların sevineceği güzel, ferah bir haber ve güzel bir kısmet var. Birinin göğsüne başınızı yaslamışsınız ve uzun uzun dertleşiyorsunuz. Yani hani sanki böyle şunu söylemek istiyorum. Gelecekle ilgili planlar kuracaksınız. Yani o insanın göğsüne kafanızı koymuşsunuz. Ne kadar güvende olduğunuzu, ne kadar huzurlu olduğunuzu o kişiye anlatacaksınız, söyleyeceksiniz. Ve inanın bu karşınızdaki kişi kısmetli ve nasipli bir insan. Birçok şansı size getirecek olan kişi aslında. Bir birikiminiz var. Sanki ufak ufak bir şeyleri biriktirmişsiniz. Bununla ilgili bir şey alabilirsiniz. Yapmak istediğiniz bir şeyi yeni yılda, yeni senede yapabilirsiniz. Hani ufak ufak birikimler ama sanki böyle bir toparlayacaksınız. Ve dediğim gibi bir şey, yani bir şeyin içinde niyet ettiyseniz bunun üstüne bu parayı harcayabilirsiniz. Yani bir şey alabilirsiniz. Ve göze gelen, nazara gelen böyle yıldızı düşük kişisiniz, insansınız. Ne isterseniz sanki evet bazı zorluklar, sıkıntılar oluyor ama aslında ne isterseniz istediğiniz andan sonra, yani kısa bir zaman sonra sanki İstediğiniz şeyleri böyle kendinize çekebiliyorsunuz. Burada asılı kalmış bir işiniz var. Yani bir zaman yapmak istemişsiniz fakat sanki bir kişi engel olmuş, yani istememiş yapmanızı. Fakat yani bu engel ortadan kalkmış. Bu kişi artık sanki size karışmıyor. Kendi yolunuzu çiziyorsunuz. Hani bağımsız olacaksınız. Hani ne yapmak istiyorsanız kendiniz yapacaksınız. İstediğiniz şekilde yapacaksınız. Yani hiç kimseyi sanki işinize dahil etmek istemiyorsunuz. Burada sanki sizin ağzınızdan laf almaya çalışan bir insan var, bir kişi var. Özellikle çevrenizde size yakınlaşmaya çalışan, işte sürekli konuşmaya çalışan bir insan, bir kişi varsa, erkek bu kişi. Yani sizden sanki bazı şeyler almak istiyor. Yani işte neler düşünüyorsunuz, aklınızda neler var, ne gibi planlarınız var. Sanki art niyetli bir kişi, hani böyle ağzınızdan laf alıp böyle insanlara, başkalarına sanki farklı bir şekilde yansıtıyor gibi. Böyle insan varsa dikkat edin diyorum. Ne kadar sevdiğiniz insanlar, sevdiklerimiz varsa tabii enerjisi düşük, bizi sevmeyen insanlar da olabiliyor hayatta. Gözlerden koruyun kendinizi. Yenileneceksiniz. Yani kendinizle ilgili özellikle işte dış görünüşünüzü değiştirebilirsiniz. Giyim tarzınız olabilir, saç stiliniz olabilir ve dediğim gibi yapmak istediğiniz birçok şeyi yapacağınız, hani sanki bazı planlar yapmışsınız ama o planlar sanki böyle çok farklı bir şekilde olmuş. Hani istediğiniz doğrultuda ilerlememiş. O yüzden sanki böyle plan program yapmadan gelişi güzel. Hani sizi ne bekliyorsa, neler yapmak istiyorsunuz, içinizden geldiği gibi bir kere yaşayacaksınız yeni senede. Dediğim gibi yapmak istediğiniz birçok şeyi en azından deneyeceksiniz. Başaracaksınız ya da başarmayacaksınız ama şunu söylemek istiyorum. Dalgalı bir hayatınız olmuş geçmişte. Yani çok inişler, çıkışlar, dalgalar yaşamışsınız. Ve bir takım şeyleri kaybetmişsiniz. Maddi anlamda kayıplar yaşamışsınız. O yüzden plan yapmadan hayatı geldiği gibi karşılamak istiyorsunuz. Fakat yapmak istediğiniz şeylere de adım atacaksınız. En azından deneyeceksiniz diyorum size. İnşallah yeni senede, yeni yılda her şey istediğiniz gibi gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.